Merhaba sevgili SAT yedi Türk izleyicileri. Cevap Veriyorum programına hoş geldiniz. Covid on dokuz salgınıyla başlayan küresel krizin izlerini ve bunun inanç dünyasına, yani bizim kendi öznelimizde kiliseye yansımalarını konuştuğumuz programımızda sizlere sürecin ortaya çıkardığı sorulara yönelik cevaplar aramaya, cevaplar vermeye devam ediyoruz. Yaşadığımız zor günlerde umut ve sevinç bulmak zor olsa da mümkündür. Aynı zamanda bu merak dolu bir süreç. Oldukça sık karşımıza çıkan ve tartışılan bir başka soruyu cevaplaması için bugünkü konuğumuz Kadıköy Uluslararası Topluluğu Önderi Vahan İsaoğlu. Hoş geldin Vahan.
Hoş bulduk Gökhan.
Nasılsın?
Şükür iyiyiz. Ee, evdeyiz şimdi. Enteresan bir mevsimden geçiyoruz. Ama Rab iyidir, biz de iyiyiz. Ya şükür.
Amin. Vahan benim çok yakın bir dostum. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Yani bayağıdır da yüz yüze görüşemiyoruz onunla fiziksel olarak ama e, şimdi en azından buradan bir karşı karşıya geldik. Ben iyi hissettim kendimi.
Amin. Amin. Ben de öyle. Şey, yani seni seviyorum Gökhan. Bu yolla da olsa buluşmak harika.
<laughs> Ben de, ben de öyle dostum. Hamd ediyorum. En azından fırsatlarımız var bir araya gelmek için. E, uzaktan da olsa. Vahan, bugün sana sormak istediğim soru aslında belki de en çok, en çok karşımıza çıkan sorulardan bir tanesi ki bunu sadece kendimiz, yani kilise öznelinde veya Hristiyanlık öznelinde değerlendirmiyorum.
Amin.
Bu komplo teorilerinin de gölgesinde kalan bir soru. Aslında bütün bu komplo teorilerinin felaket e, senaryolarının ötesinde e, kutsal kitap temelinde konuşmak istediğim konu şu. E, bu olanlar için yapılan bu dünyanın sonu geliyor e, yorumları e, ne kadar anlamlı sence ve bu sonun alametleri olarak değerlendirebileceğimiz bir süreç mi?
Yani güzel soru. Pek çok açıdan yaklaşabiliriz aslında bu soruya, dürüst olmak gerekirse. Sonun alametleri olabilir mi? Direkt olarak bu soruya yaklaşmak biraz tehlikeli bence. Önce oradan başlayalım. Yani evet, hastalık oldu. Tamam, İsa geliyor. O zaman ne yapacağız? Nasıl bir tepki vereceğiz gibi başlamak bizim bu dönem hem ihtiyacımız olanı vermiyor hem de tam gerçeği yansıtmıyor da. Yani yarım bir gerçek var. Belki şöyle söylesem olur mu? Son geliyor. Ee, biz bir çağın içindeyiz ama İsa Mesih yeryüzündeki hizmeti boyunca ve diğer elçiler de bir çağdan bahsettiler. Bu çağ, bu çağ, yani şimdiki çağ. Aynı zamanda iki bin yıl önce tövbe edin göklerin egemenliği yakındır da dendi. Yani o zaman da göklerin egemenliği yakındı. Bu düzenin sonu geliyordu.
Şöyle bir gerçek var. Bugün ona daha yakınız. Ama ne kadar daha yakınız? Ee, İsa Mesih kendi sözleriyle bunu söyledi. Hırsız gibi geleceğim dedi. Kimsenin bilmediği, kimsenin tahmin etmediği. Özellikle tam bu dönemde o kadar yakın olmayabiliriz. Çünkü herkes tahmin ediyor bugünlerde İsa'nın gelebileceğini. O zaman ben diyorum ki yok. Kimsenin tahmin etmediği, beklenmeyen bir anda.
Daha uzak günlerdeyiz yani sana göre.
Evet. Ama ama tabii e, İsa geliyor mu? Evet, yani yeryüzünü yargılayacağı günler geliyor ama bu dünyanın gördüğü ilk salgın değil. Öyle bakmak lazım. Yani e, çok ilginç bir şey Gökhan. Bunu sen belki doğrularsın. Ben iki aylık, üç aylık vaazlarıma baktığım zaman çok ilginç ortak bir nokta görüyorum. Pek çoğunda büyük veba hastalığından ve kilisenin buna nasıl cevap verdiğinden e, bahsetmişim.
Evet, biz aslında bu salgınla ilgili süreç başladığında da e, senin son katıldığımız haftaki verdiğin vaaz, hani bu şehirlerin yalnız kaldığı, doğanın tekrardan şehirleri ele geçirdiği, bu hani görsellerle desteklediğin vaazın bizi şaşırtmıştı yani.
Araştırmışım.
Çünkü hemen arkasından süreç bir anda çünkü e, bir pik yaptı, bir yükselme sağladı.
Evet, çok ilginç. Yani sanki Tanrı bir şekilde kendi halkını bu mevsime hazırlıyor bir şeyleri göstermek için. Ama bu ilk salgın e, değil. E, ama İsa'nın gelişine doğru, yani şunu da biliyoruz. Herkes Mesih'in Rab olduğunu bir şekilde duyacak. Ve çok ilginç, önceki felaketlere şimdi etkisi ve e, ürettiği, yarattığı duygusal etki sebebiyle dünya savaşlarıyla benzetiliyor bu kovid on dokuz durumu. Yani ikinci, Birinci Dünya Savaşı, evet, Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'nda herkes büyük bir bilinmezliğin içine girmişti.
Evet, görünmeyen bir düşmandan bahsediliyor.
Ve ne olacak? Korku hakimdi. Bugün benzer, belki de daha büyük bir korku hakim. İnanılmaz. Televizyonlar saatlerce bunu konuşuyor ve sürekli buna, mesela o zamanlar basın bu kadar yaygın değildi. Herkesin evinde televizyonlar, gazeteler yoktu. Şimdi bu sosyal medya sebebiyle o kadar çok buna maruz kalıyoruz ki belki duygusal etkisi çok daha büyük. Ama şu da var. İnsanlar belki de hiçbir dönem duymadığı kadar müjde duyuyor. İnanılmaz. Bunu görmek beni şaşırtıyor. Bütün internet İsa Mesih'le dolu. Yayınlar, sözler, ayetler. Yani biz çok şunu duyuyoruz. Aslında senin e, Zekai abiyle, çok sevdiğim bir abimdir, yaptığım programı e, izlerken onda şöyle, şöyle de bir şey fark ettik aslında. Sürekli bir, bir yayın var. Şu kadar kişi öldü, bu kadar kişi öldü, bu kadar oldu, oldu.
Ama bir taraftan bizim telefonumuza, medyaya yansıyan çok ilginç görüntüler de var. Doktorlar hastanelerin tavanında dua ediyorlar. Mesela falanca ülkede isim vermeyeyim, polis sokaklarda gezip dua ediyor. Hastanelerin içinden doktorların, hemşirelerin el ele tutuşup hastalar için dua ettiğine dair görüntüler var. Hatta şöyle bir fikir de çıktı. Keşke bunları tek bir portalde toplasak. Çünkü bunlar da gerçek. Ve bunlar sayesinde dünyada hiç olmadığı kadar şey müjde de duyuluyor. Dolayısıyla son yaklaşıyor mu? Evet yaklaşıyor ama bu bizim yaşayacağımız son hastalık mı, salgın hastalık mı dersek, yok ilk değildi. Bence son da olmayacak. Evet.
Yani büyük felaketler gördük dediğin gibi. Aslında az önce söylediğin bir kelime özellikle e, dikkatimi çekti. Bu aslında buradan devam etmek isterim. Dedin ki ihtiyacımız bu mu? Yani tartışmanın bu, bu tartışmanın merkezinde sonu konuşmak, dünyanın sonu mu geliyor ya da bir felaket senaryosunu konuşmak mı, yoksa e, ihtiyacımız nedir aslında? Bugün sahip olduğumuz lütfu hayatlarımızda Rabbin aslında bir şekilde işleme devam etmesi, sen anlattığın gibi insanların duada daha istekli hale gelmesi e, ya da bir ruhsal bir sorumluluk hissetmeleri kendi üzerlerinde. Peki nedir ihtiyacımız?
Evet.
Sadece bizim değil, yani bugün kendini umutsuz, sıkıntılı, bu sürecinde bir son olduğunu hisseden insanların ihtiyacı nedir sence?
Çok güzel bir soru bence. Pek çok cevabı var. Hepsini ben verebilir miyim bilmiyorum ama önce şunu söylemek istiyorum. Benim inandığım bir şey var. Gökhan, biz kiliseler olarak bence biz tarihi bir çağdayız. Çok ilginç. Bunu da vaazlarımda belirtmişim, ilginç. Biz tarihi bir çağ yaşıyoruz. Ne demek bu? Bugün e, Batı'da ya da başka yerlerde teoloji, ilahiyat ve kilise tarihi okunurken ve sosyoloji tarihi, insanlar zorlu dönemlerden geçerken, mesela Sovyetler Birliği ülkelerinde komünizm zorluğundan geçerken kiliselerin nasıl davrandığını biz bugün kilise tarihi derslerinde okuyoruz. Çünkü e, bu tarihi bir çağdı. İşte Lenin'le olan ya da Stalin'le olan, aynı şekilde Dünya Savaşı'nda, aynı şekilde büyük vebadan dünya geçerken, dünyayı etkileyen süreçten geçerken kilise ne cevap verdi? Şunu söylemek istiyorum Gökhan. Bugün bütün dünya benzer bir süreçten geçiyor, tarihi ve bugün bizim ne yaptığımız belki de bir gün ileride gelecek nesillerde kilise tarihi derslerinde okutulacak. Kilise nasıl davrandı, nasıl cevap verdi, nasıl halkına ulaştı, içinde bulunduğu topluma nasıl bir bereket oldu. Dolayısıyla bence önce bunu hatırlamamız gerekiyor. İlk, biz tarihi günlerde yaşıyoruz.
Hı hı.
Bugün senin bu yaptığın program ya da tüm kiliseler canlı yayınlar yapıyorlar, bir sürü materyal üretiyorlar. Biz güncel bir şey üretmiyoruz bugünlerde. Adeta sanki tarihi eser bırakıyoruz geleceğe, bugünlerde İsa'nın nasıl çalıştığını anlatan. Çünkü bizle ilgili değil.
Mesih Kilisesi aracılığıyla çalışıyor. Ama her birimiz eser bırakıyor. Belki de bir gün bunu izleyecekler gelecekte. Bakın kilise böyle yapmış demişler. Bu bir. İkincisi, en az ihtiyacımız olan şey korku. Bu çok önemli. Çünkü bir kere bu pek çok bilimsel testlerle açıklanmış ki vücudun, yani biz şey bizim bedenimiz korkuya olumsuz tepki veriyor. Ne demek istiyorum? Bizim kilisemizde bir aile vardı. Anlattığımda çok şaşırmıştım. Evle, evlenmeden on gün önce adam fark ediyor ki eşi kanser. Evlen, düğünden on gün önce. Evleniyorlar ve Kaliforniya'da bir kanser tedavi merkezine hemen taşınıyorlar. Kanada'dan Kaliforniya'ya. Tedavi başlıyor. Tedavi merkezine başladıklarında tedavi merkezi onlara programı sunuyor ve bir de bilet veriyor. Böyle bir eğlence merkezi. Şimdi söyleyeyim ismini. Cuma günü buraya gideceksiniz karı koca. Adam diyor ki ya biz buraya tedaviye geldik. Ölümle baş ediyoruz. Diyor ki bizim kuralımız bu. Biz fark ediyoruz ki e, korku ve panik bu hastalığın, kanser hastalığının yardımcısı ama eğlence ve gülme ve umut bunun düşmanı. Bu yüzden bizim tedavi programımızda mecbursunuz her cuma günü bizim alıcı, alacağımız sinemaya ya da eğlence merkezine gitmeye. Bunu kabul etmiyorsanız şimdiden feshedelim sözleşmenizi diyorlar. Dolayısıyla biz fizyolojik olarak kanıtlanmış bir şey ki korku bizi bu hastalığa karşı zayıf bırakıyor. Hani ruhsal kısmını geç ama biz fiziksel olarak hazır değiliz bu korkuyla yaşamaya. O yüzden en az ihtiyacımız olan şey korku. İsa geliyor mu? Şimdi ne yapacağız? Bu yap. Yani belli ki korku bize fiziksel olarak bu hastalıkla savaşmakta yardımcı olmuyor. Bunu anlıyoruz. Bilimsel kanıtlar. Ee, ama peki ne yardımcı oluyor? Belki doğru bir bakış açısı sağlamak. Yani böyle biraz geri çekilip resmin bütününü görmek. Ya mesela okuduğum bir makale beni çok etkiledi. Adam belki sen de okumuşsundur, izleyenler de doksan üç yaşında işte tedavi görüyor bundan ve bir oksijen solunum cihazı bağlıyorlar. Ve bunun sonucunda işte beş yüz euro mu günlük böyle bir para söylemişler adama. Adam ağlamaya başlıyor. Niye ağlıyorsun diyorlar. Adam diyor ki parasından dolayı değil, yani bunu verebilecek gücüm var ama ben doksan üç yıldır Tanrı'nın oksijeni bedava kullanmışım diyor. Yani Tanrı'nın ne yaptığını, neler yaptığını, bugün ne yaptığını, dün ne yaptığını hatırlamak asıl ihtiyacımız olan bu. Karşımızda bir güç var, doğru, zorluk var, her şey olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Korkmayalım. Tabii hani göğsümüzü, bağrımızı açıp hadi böyle de yapmayalım. Ama akıllı, zeki, hikmetli biri olarak geri çekilip bir bakalım. Tanrı ne yapıyor?
Hı hı. O zaman tercihi aslında ihtiyacımızın ne olduğunu doğru belirlememiz gerekiyor.
Ee, Tan-
Ee, özellikle aslında bu noktadan sonra e, Sormak istiyorum sana.
evet.
Bu korkuyla mücadele eden, bu umutsuzlukla mücadele eden insanlar e, bizim kurtuluşumuzu sağlayan Tanrı sözünden nasıl teşvik alabilirler? Yani bizim çünkü şu anda kiliselerimiz çoğunlukla ibadete, toplu ibadete kapalı. Genellikle online hizmet veriyoruz. Aslında insanları en çok çağırabileceğimiz yer Tanrı'nın sözü.
Evet.
Ee, bu anlamda insanları teşvik edebilir miyiz?
Tabii ki ya şöyle bir şey var. Ee, çok ilginç aslında. Bu, bunları görmek bu dönem bana bunları da öğretiyor. Bu durumla ilgili basit bir benzetme var. Yani İsa Mesih teknede e, Simon Petrus'a çağırdığı zaman Simon İsa'ya bakarken yürüdü. Dalgaya batınca baktı. Şöyle bir gerçek var. Bu durumda ne, neyle karşılaşıyorsak biz İsa'ya bakmamız lazım. Ama tabii bu böyle dinsel bir kavramdan öte İsa'ya nasıl bakabiliriz? Pek çok yol var. Mesela Kutsal Kitap. Onun sözüyle daha fazla zaman geçirmek çok önemli bir şey bence. Yani iletişimi kapat. E şimdi o söz sihirli mi? Bana ne verecek? Böyle değil de ona bir zaman ayırıp o diri olan sözün bizde çalışmasını izlemek bu bir. İkincisi aslında biraz geleneklerin dışında ama teknoloji de dahi doğru yere bakmak lazım. Demin dedim ya, keşke bir kaynak olsa Rab ne yapıyor diye bakabilsek. Mesela pek çok kiliseler yurt dışında, yurt içinde inanılmaz çalışıyorlar. Cemaatlerine ulaşabilmek için canlı yayın yapıyorlar. İşte e, tapınmalar yapılıyor. Bu çaba çok önemli. Neden? Çünkü Pavlus döneminin en yüksek teknolojisi Pavlus'un yazabileceği mektuplardı. Ve o teknolojiyi kullanarak kiliseleri teşvik etti, güçlendirdi. Bugün
Geleceğin kilisesini de kurdu. Az önce söylediğin gibi bir miras bırakıyoruz dedin ya.
evet, evet,
Aslında e, aynı zamanda geleceğin kilisesi de o şekilde kuruldu.
evet. Bugün bizim mektuptan biraz daha yüksek bir teknolojimiz var. O yüzden kiliselere bakınca yüreğim umutla doluyor. Çünkü herkes elindekinin en iyisini yapıyor. Dün e, şunu konuşuyorduk. Yani herkes elindekini veriyor. Bir kuruşu olan o bir kuruşu veriyor. Beş kuruşu olan beş kuruşu veriyor. Beş kişilik bir takımı olan bu konuda hizmet etmek için beş kişi veriyor. Herkes olanını veriyor ve biz mevcut imkanlarla herkesin Tanrı'ya yönelebilmesi için pek çok kişi ulaşıyor. Bana da düşen ona yüreğimi vermek. İlginç bir anımı anlatayım Gökhan. Biz dün kilisemizle ilgili bir yayın yaptık. Tabii ki biliyorsun beraber çalıştık onunla ilgili. Ama dün onun yayının başına oturdum ben ki yayını biz yaptık. Yani tasarladık bir ekiple, yani ki bir sürü kişi emek verdi. Oturdum dedim ki Rab, burada ben hizmet ediyormuş gibi dinlemek istemiyorum. Bana bu yayından konuşur musun dedim.
Tapınma zamanında Rab beni güçlendirdi. Açık zaman yaptık, başka kardeşler konuşturdu, beni güçlendirdi. Sonra bir vaaz zamanı geldi. Ben vaaz ediyordum. Dedim ki Rab, ben vaaz ediyormuşum gibi değil. Bu senin sözün. Bana konuşur musun buradan dedi. Yani Tanrı'nın sözü neredeyse oraya bakalım yeter ki. Çünkü o materyalde değil güç ama tanrısal olan sözde konuşacak olan Rabbin kendisi. O yüzden Tanrı'nın sözüne bakmak iyidir.
Amin. Vahan, çok teşekkür ediyorum. E, paylaştığın mesaj bizim için çok anlamlıydı. Umarım e, izleyenler için de öyle olmuştur. Çünkü e, umudumuz Rab'de. Umudumuz e, bize e, kendi sözü aracılığıyla kurtuluşu sağlayan Rab'de. E, biliyoruz ki bu dönemde sıkıntı, sorun yaşayan herkes Rabbimiz İsa Mesih'te bizim bulduğumuz şekilde lütuf ve sevinç bulabilir.
Amin.
E, sizlere de teşekkür ediyorum sevgili izleyenler. E, SAT yedi Türk'te Cevap Veriyorum programında e, her gün e, yeni bir soruya e, dilimizin döndüğünce cevap vermeye devam ediyoruz konuklarımızla birlikte. E, bizi izlemeye devam edin. E, sorularınız varsa bize iletmeye devam edin. E, çok teşekkür ediyoruz bugün de bizimle birlikte olduğunuz için. Vahan, e, sana da teşekkür ediyoruz tekrar.